Bir arkadaşım bunca zamana kadar yanlış gusül abdesti alıyordu. Geçen hafta araştırdı, öğrendi. Şimdi doğru bir şekilde alıyor. Size şöyle bir sorusu olacak. Bunca zaman tuttuğu oruç, kıldığı namaz, ettiği dua kabul olunmuş mudur veya bir günahı var mıdır?
Evet, eşim bugüne kadar, daha doğrusu arkadaşım bu zamana kadar gusül abdestini yanlış almış. Acaba bugüne kadar yaptığı ibadetler kabul olmadı mı diye soruyor. Gusül konusuyla ilgili bizim de sorularımız var. Bize gelen sorular var bu sorunun haricinde. Hocamıza soracağız inşallah. Guslün farzı kaçtır? Doğru bir şekilde gusül abdesti nasıl alınır? Sünnete uygun gusül abdesti nasıl alınır? Buyurun hocam.
Efendim bir kere Muhsin Bey, gusül tabii önemli. Bakın bir kutsi hadiste şöyle buyuruluyor. Üç şey var ki onu yapan benim dostum, onu yapmayan da benim düşmanım. Namaz, oruç ve cünüplükten gusül yapmak. Bunları yapan benim dostum buyuruyor Cenab-ı Hak. Peki ama sual soran kardeşimiz gusül abdestini yanlış alıyor diyor da acaba nasıl yanlış alıyor? Gerçekten öyle mi? Bu durumu öğrenebilsek iyiydi Muhsin Bey.
Anlatmamış. Haklısınız hocam ama anlatmamış.
Nasıl yanlış?
Anlatmamış. Video soru olduğu için hocam.
Evet. Yani şimdi tabii üç kere ağzına, üç kere de burnuna su verdi. Bütün vücudu yıkadı. Gusül tamam. Böyle de olur mu? Olur. Ama adabına uygun, sünnetine uygun guslü nasıl yaparız? Gusül yapacağımız yere girince avret mahallemizi önce yıkarız.
Hı hı.
Sonra da namaz abdesti gibi abdest alırız. Ayaklarımızın bulunduğu yere su birikiyorsa onu yıkamayı sonraya bırakırız.
Evet.
Ve sonra da bütün vücudumuzu yıkarız. İşte bitti. Gusül budur. Sünnete uygun olan budur. Böyle değil de üç kere ağzıma, üç kere burnuma verdim ve bütün vücudumu yıkadım. Bu da bir gusül müdür? Bu da bir gusüldür tabii.
Evet. Peki hocam, bize gelen sorulardan bazıları da şöyle gusül abdesti ile ilgili. Gusül abdesti aldıktan sonra normal ibadetlerimizi yapabilir miyiz? Yoksa tekrar abdest, namaz için mesela abdest almamızı icap eder mi? Çok soruluyor bize bu.
Hayır, o gusül abdesti ile namaz kılabiliriz. Gusül abdesti ile namaz kılabiliriz.
Evet. Peki, teşekkür ediyoruz hocam. Hocam gusül bahsiyle ilgili bir izleyicimiz yazmış.
Evet.
Muhsin Bey, hocamızdan tam cevabı alamadık. Önceden yanlış alınan gusül abdestiyle ilgili peki yapılan ibadetler ne olacak? O cevabı duyamadık diyor izleyicimiz.
Bugüne kadar yanlış gusül abdesti aldıysa.
Hayır, yanlış gusül nasıl onu öğrenemediğimiz için tabii gusül olmadan abdest olmaz. Yani namazın mesela şartları nedir? Hadesten taharet, necasetten taharet, bunlar olmadan namaz olmaz.
Diyelim 10 yıl boyunca gusül abdesti aldı, gusül abdesti alıyorum diye aldı ama farzlarından birini yerine getirmeden aldı, gusül abdesti alıyorum diye aldı. Bu durumda 10 yıl boyunca yapılan ibadetler geçersiz mi olacak hocam?
Evet. Allah korusun öyle olur tabii. Ama gusül şarttır. Yani gusül olmadan olmaz. Abdest olmadan namaz olmadığı gibi gusül olmadan da namaz olmaz.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.